Herkese merhaba gençler. Elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Anlayamadığınız herhangi bir şey olursa altına yorum olarak yazabilirsiniz ya da WhatsApp grubuna gönderebilirsiniz. Birinci soruyla başlıyorum. Px ve Qx polinomları vermiş bize ve bunların derecelerini, polinomların birbirine bölümlerinin derecesinin bir olduğunu söylemiş. Bu sorularda şunu yapıyorduk. Px'in derecesi ne m diyorduk. Qx'in derecesine de n diyorduk. Böyle bir ifadede bunları birbirine böldüğümüz zaman dereceler nasıl hesaplanıyordu? Birbirinden çıkartılarak m eksi n eşittir. O zaman bir olacak. Çarpımlarında ne oluyordu? Bu sefer de toplayacaktık. M artı n eşittir üç gelecek. Taraf tarafa topladığımda ben bunları n'ler gidecek. iki m eşittir dört geldi. M eşittir ikidir diyorum. Yani Px'in derecesini zaten m demiştim ben. O yüzden cevabımız iki gelecektir birinci soru için. İkinci soruya geldik. Bu da çarpanlara ayırmanın en basit tiplerinden bir tanesi. Ortak parantezi alma yapacağız. Bakın her birinde m eksi iki n var. Burada da m eksi iki n var. M eksi iki n parantezini alıyorum. M eksi iki n parantezinde birinciden ne geliyor? X. İkinciden artı y geliyor. Şimdi bazılarınız şu hatayı çok yapıyor. E hocam e burada x var. Tamam. Burada y var. Tamam. E burada hiçbir şey kalmadı. O zaman hiçbir şey gelmeyecek gibi düşünüyorsunuz. Ama aslında şunun yanında bir gizli bir çarpanı vardır. O yüzden bir de yanında artı bir olacaktır. O da hangi şıkta var? Ceyhan olacak diyorum. Evet. Üçüncü soruya bakalım. Grafik sorusu. Genelde en çok en çok takıldığınız soru tiplerinden bir tanesi bu. Hemen adım adım yapalım. F bileşke f eksi bir var bakın burası. F içerisinde f eksi bir. Nasıl bulacağız f içerisinde f eksi biri? X'in yerine eksi bir yazdığımızda ne gelecek cevap? Eksi dört. Yani f eksi bir eksi dörtmüş. Yani f eksi dördü arıyorum ben. Eksi dörde bakarsak x değeri eksi dört iken y değeri nereye denk geliyor? Eksi altıya. O zaman bakın ilk durumdan yani f bileşke f eksi birden eksi altı geldi. F'in tersi beşe bakarsak, şimdi bakın ters diyor ya, hani ben normalde fx eşittir y diyordum. Tersini aldığımda ne oluyordu? Y'yi alıp x'e götürüyordum aslında. Tam tersini yapıyordum. Yani f'in tersi beşi soruyorsa y değeri beş iken x değeri kaçtır diye bakacağız. Hani normal durumda ne yapıyorum? Y, x değeri beş iken bakıyordum. Tersini sorduğu için de y değeri beş iken x ne geliyor? dört. O zaman buradan da gelecek değer dörtmüş diyorum.
Sonra paydaya geldim. Paydada bakın f'in tersi sıfır var. Yani y değeri sıfır iken x değeri kaçtır diye soruyor bana. Bakın y değerinin sıfır olduğu yer x burada iki. Y sıfır zaten x ekseni üzerinde olmayacak mı? X burada nereye denk geliyor? ikiye. F sıfıra bakarsam bakın x değeri sıfır iken y değerine bakıyorum bu sefer de. X değeri sıfır iken y değerine gelecek. Eksi iki gelecek. Burada en çok karıştırılan ifadelerden biri de yine bu. Yani eksenleri kestiği noktalarda arkadaşlar fonksiyonu ya da tersini bulmakta biraz zorlanıyorsunuz. O yüzden burayı tekrar alayım. Bakın f'in tersi sıfırı arıyorsam ben eğer f'in tersi sıfırı yani y değeri sıfır iken x kaçtır? Y değeri sıfır iken x burada. Diğerinde f sıfırda x değeri sıfır iken y değerine bakıyorum. Yani biri iki, diğeri eksi iki olacak. Buradan ne gelecek? Eksi iki artı ikiden f sıfır. E, x değeri sıfır iken y değeri neydi zaten? Eksi iki idi. E buradan yukarısı bakın eksi altı bulduk bir tanesine. Bir tanesini dört bulduk. Artı dört bölü eksi iki. Eksi iki bölü eksi ikiden cevap bir gelecek diyorum. Aşağıda verilen R'den R'ye tanımlı fonksiyonlardan hangisi hem birebir hem de örtendir? Şimdi örten olması demek şu anlama geliyordu. Örnek verelim. F reel sayılardan reel sayılara bir fonksiyon tanımlasak biz. Burada aldığımız bütün reel sayılarla arkadaşlar aslında görüntü kümesi olarak bütün reel sayıları taramamız gerekiyor. Yani görüntü kümemiz bizim burada y değerleri ise fx eşittir y'de y değerleri ise bana verdiği grafikte atıyorum mesela B şıkkına bakarsak eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar evet hepsini tarıyor mu? Evet. Bu mesela örtendir. Ama A şıkkına bakarsam bakın y değeri eksi sonsuza geliyor mu? Hayır gelmiyor. Buradaki değerleri olmayacak. O yüzden bu örten değildir. Örtenlik mevzusu bu. Eğer birebirliğe bakıyorsak o zaman da dikey test yapıyorduk. Pardon, yatay test yapıyorduk. Dikey test bize fonksiyon olup olmadığını veriyordu. Yatay test yapacaksak eğer bakın direkt E şıkkına geçiyorum. Yatay test yaptığımızda arkadaşlar grafiğe sadece bir noktada değiyorsak, tabi bu bütün yatay testler için geçerli olmak koşuluyla o zaman bu birebirdir. Aynı zamanda bütün y değerlerini de tarıyor. Bakın eksi sonsuzdan geliyor. Artı sonsuza kadar gidiyor. O zaman aynı zamanda bu örtendir diyorum ve cevap E şıkkı geliyor.
Evet, beşinci soruya bakarsak burada da aslında elimizdeki ifadeler çarpanlara ayırmayla alakalı şeyler. Yani çarpanlara ayırma yaparken zaten hiçbir zaman ha, sonucu buldum deyip işleme başlamayın. Hiçbir şey görmüyorsan aklına gelen ilk şeyi yap. Mesela burada iki kare farkı var. Burada bağırıyor zaten, gayet bariz bir şekilde görünüyor. E şurada da beş parantezi var. E hemen ilk gördüğün şeyleri bir yap. Bakalım ne geliyor. Yani bunu denemeden anlayamazsın nasıl çözmen gerektiğini. O yüzden iki kare farkını uygularsam burada x eksi y çarpı x artı y dedim. Şu ifade eksi beş parantezini aldım. Eksi beş parantezinde ne geldi? Yine x eksi y eşittir sıfırmış. Bakın artık şu iki ifade arasındaki ortak değer x eksi y. X eksi y parantezini aldım. Buradan x artı y geliyor. Diğerinden eksi beş geliyor ve eşittir sıfır. Şimdi bunun sıfır eşit olabilmesi için ya x eşittir y'dir ya da x artı y eşittir beştir. Hani bana verdiği bu ifadelerin ikisini de sıfır eşitledim aslında. Bunu sıfır eşitledim, x eşittir y geldi. Bunu sıfır eşitledim, x artı y eşittir beş geldi. E zaten x eksi y eşittir sıfır olamayacağı için bunu eliyorum. X artı y beş olacakmış. Zaten bana x artı y'yi soruyordu. Cevap beş geldi. Şimdi altıya bakarsak ne diyor? Qx polinomunun sabit terimi iki olduğuna göre Px artı iki polinomunun x ile bölümünden kalan kaçtır? Hatırlıyorsanız buradaki ifadeyi önce sayısal olarak yazmaya çalışıyorduk. Px artı iki polinomunun x ile bölümünden kalanı soruyorsa bana, bakın uzatayım birazcık sizin için. Px artı ikiyi ben x'e böldüm. İşte Qx demeyelim, varmış elimizde. Bx gibi bir sonuç geldi. Bir de kalanımız var. Ben buradaki kalanı bulabilmek için ne yapıyordum? Burayı sıfırlıyordum. Burayı sıfırlamak için x'in yerine ne yazmam gerek? sıfır. O yüzden sıfır yazdım. Ne geldi buradan? sıfır artı ikiden iki. P iki eşittir. Burası sıfırlandı. Kalanmış. Yani bana Px artı iki polinomunun x ile bölümünden kalanı soruyorsa aslında P ikiyi soruyor. Aradığımız şey P iki. Yukarıdaki ifade ne diyor peki? Qx polinomunun sabit terimi iki. Yani o zaman sabit terimi iki ise x yerine sıfır yazdığımda Q sıfır eşittir neymiş? ikiymiş. Yukarıdaki en üstteki denkleme baktığımda P iki zaten kalanı veriyordu. Ben burada kalanı bulabilmek için, yani P ikiyi bulabilmek için x'in yerine ne yazacağım? bir. Yazdım, burası iki oldu. Bakın bir yazınca zaten şurası da Q sıfır geliyor. E ben zaten Q sıfır değerini de biliyordum. O zaman x eşittir bir için zaten cevap direkt gelecek. X eşittir bir için Ne geldi burası? P iki. Şu ifadeyi yazdım. Eşittir. bir yazıyorum. birin kübü yani bir eksi iki artı üç dedim. Çarpı bir yazdığımda Q sıfır geldi. Artı şuraya bir yazıyorum. bir eksi iki artı üç geldi buradan da. İşlemleri yapalım. Q sıfır değeri zaten iki idi. Burası eksi bir artı üçten iki çarpı iki dört geldi. dört artı bir eksi iki artı üç. beş, üç, üç daha altı. Yani P iki değerimiz altı olur diyoruz. Zaten bize onu soruyordu. Cevap altı geldi. Yedinci soruya geldik. Aşağıdaki fonksiyonlardan hangisi hem doğrusal hem de tek fonksiyondur diyor. Bir kere zaten doğrusal olması ne demek? Ax artı b formatında yazılması demek. Yani birinci derece denklem olacak. Birinci dereceden denklem olacak. Şimdi burada ax artı b formatında olmayanları attım. D, E ve C şıkları kaldı. Fonksiyonun tek olması ne demekti? Bana verilen bir polinom fonksiyonunda kuvvetlerin hepsinin tek olması. Yani örnek vereyim, bir tane verelim. X üzeri beş artı x küp artı x mesela. Burada bakın hepsinin kuvveti tek. X'in üzerinde de bir bir var. Bu bir tek fonksiyondur. Ama ben bunun yanına artı beş gibi bir şey ekleseydim. Bakın bu beşin yanında aslında x üzeri sıfır vardır. Yani çifttir. O yüzden burası ne tek ne de çift olur. Haliyle buradaki x artı bir, birin yanında x üzeri sıfır var. Bu ne tek ne çifttir. üçün yanında x üzeri sıfır var. Ne tek ne çifttir. O yüzden tek fonksiyon olan C şıkkıdır. Çünkü bunun üzerinde sadece bir tane bir var. sekize geldik. Kümesinin üç elemanlı alt kümelerinden kaç tanesinin elemanları çarpımının sonucu negatif bir gerçek sayıdır demiş. Şimdi ben üç eleman seçeceğim. Ve bu üç elemanın çarpımı negatif olacak. Bir kere bunun olabilmesi için ya üçü de eksi olur, üçü negatif olur. Ya da biri negatif, ikisi pozitif olur. Başka da şans yok zaten. Hani mesela iki negatif bir pozitif koysan eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile artının çarpımı yine artı gelecek. Yani sonucun negatif olabilmesi için denememiz gereken tek yöntem bu. Biri negatif, ikisi pozitif. E şimdi o zaman biz buradan üç eleman seçiyoruz. Biri negatif, iki pozitif olacak şekilde. Negatiflerden yani iki tane negatiften bir tane negatif seçtim. ikinin birlisi çarpı üç tane pozitiften de iki tane pozitif seçtim. üçün ikilisi geldi. Bu da iki çarpı üçten altı gelir diyorum. Şimdi bu videoyu sonlandırayım. Diğer yedi soruyu da diğer videoda çözeyim. Çok da uzun olmasın.